Ödülleri vermeye devam ediyoruz.
Çok çok kıyak bir final yapacağız ya bu gece. Gerçekten Antalya!
Ve ödüllerini vermek üzere.
Şahane bir final olacak. Muhteşem bir kalabalık. Güzel bir enerji ama daha.
Binlerce firmayla yıllık yetmiş seksen bin etkinlikte milyonlarca personel çalıştıran bu endüstrinin hayatta kalması için destek ve teşviklere ihtiyaç duyuyoruz. Gelin üretim, istihdam ve iki bin yirmi üç hedefleri için Türkiye ekonomisinin bu önemli ekosistemine sahip çıkalım. Bu hayat böyle gitmez.